Bugün POS AŞ'den değerli misafirimiz var. E-Belge Çözümleri ve Entegratörlerin Rolü başlığı altında Bilgi Teknolojileri ve E-Dönüşüm Hizmetleri Müdürü Sayın Şükrü Tütüncü ile güzel bir sohbet yapacağız. Şükrü Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hemen arzu ederseniz başlayalım sohbetimize. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın mevzuatına göre mükelleflerin kullanabileceği farklı e-belge yöntemleri var malumunuz.
Evet.
Bu yöntemler nelerdir ve şu anda pazardaki durum nasıl?
Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi 397 Sıranoğlu Vergi Usul Kanunu Tebliği ile hayata geçirilen e-belge uygulamaları 5 Mart 2010 tarihinden beri hayatımıza girdi.
Hı hı.
GİB bu tarihten itibaren bir geçiş takvimi belirledi ve firmalar ölçeklerine göre zorunlu ya da isteğe bağlı olarak bu uygulamalara dahil oldular. İlgili mevzuatlara göre mükelleflerin kullanabileceği başlıca belge türlerini e-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye, e-bilet, e-müstahsil makbuzu ya da e-serbest meslek makbuzu olarak sıralayabiliriz. Bunun yanı sıra uygulamada e-fatura saklama ve e-defter hizmetleri de entegratörler tarafından sunuluyor.
Hı hı.
Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından bu belge türlerinin mükelleflerin kullanabilmesi için 3 adet yöntem sunuldu. Bu 3 adet yöntemden birini tercih etmek durumunda mükellefler. Hepsini aynı anda kullanamıyorlar veya ikisini bir arada kullanamıyorlar. Bu yöntemlerden bir tanesinin kullanılmasına izin veriliyor. Bu yöntemlere de kısaca bakacak olursak, en biliniri GİB'in portal kullanımı. GİB tarafından sunulan bir portal hizmeti bu.
Hı hı.
GİB portali küçük ölçekli ve düşük hacimli belge işlemleri yapan firmalar için daha uygun, düşük maliyetli bir çözüm. Ancak yüksek hacimli işletmeler için yetersiz kalabilir. Özel entegratör kullanımı, bu GİB tarafında özel entegrasyon yöntemi olarak geçiyor. GİB onaylı özel entegratör firmalar aracılığıyla e-belge işlemleri gerçekleştirilebilir. Yüksek hacimli belge işlemleri yapan firmalar için daha uygun bir çözüm. Entegratörler ERP ve muhasebe sistemleri ile entegrasyon sağlayarak otomasyonu kolaylaştırır. Özel entegratör kullanımı yüksek hacimli işlemler yapan firmalar için ideal bir çözüm gibi gözükmekte. Gelişmiş özellikler ve entegrasyon imkanı sunar. Aynı anda birden fazla entegratörle de çalışabilir mükellefler.
Diğer bir seçenek ise doğrudan entegrasyon. Bu da gelir idaresi tarafındaki teknik kılavuzlarda entegrasyon olarak geçer. Firmanın kendi bilgi işlem sistemlerini doğrudan GİB'in sistemlerine entegre etmesiyle e-belge işlemlerini gerçekleştirebilirler. Bu daha çok büyük ölçekli firmalar, yüksek teknoloji altyapısına sahip firmalar için daha uygun bir çözümdür. Doğrudan entegrasyon büyük ölçekli ve teknoloji altyapısı güçlü firmalar için uygun olmakla birlikte başlangıç ve bakım maliyetleri yüksektir. Deneyimli personel istihdamı gerektirir. Pazardaki duruma bakacak olursak, ülkemizde e-belge uygulamaların geçişi hızla artmakta, öyle görüyoruz.
Hı hı.
Zorunluluk kapsamı genişlemekte ve daha fazla işletme elektronik belge uygulamalarına dahil olmakta. E-fatura, e-arşiv kullanımı oranları her geçen yıl artmakta. Bu durum hem işletmelerin operasyonel verimliliğini arttırmakta hem de devletin vergi gelirlerini daha etkin takip etmesine olanak tanıyor.
Hı hı.
Bugün itibarıyla pazarda GİB'den onay almış 93 adet e-fatura entegratörü var. Bu firmalar, biz de dahiliz bunların içerisine. Bu şekilde hizmetlerimizi veriyoruz. Pazardaki gelişmeler olarak baktığımızda özellikle büyük ölçekli firmalar ve belirli ciro sınırının üzerindeki KOBİ'ler e-belge sistemlerine entegre olduğunu görüyoruz. Birçok yazılım firması işletmelerin e-belge ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunmaya başladı. Bulut tabanlı sistemler entegrasyon kolaylığı sağlarken kullanımı da yaygınlaştırıyor. Regülasyon güncellemeleri açısından bakarsak GİB sürekli olarak e-belge uygulamalarında güncellemeler yapıyor ve geliştirmeler yapıyor, düzenlemeler yapıyor. Bu durum firmaların uyum süreçlerini dinamik tutmasını gerektiriyor.
Hı hı.
E-belge sistemleri Türkiye'de dijitalleşme sürecinin önemli bir parçası olarak hem firmalar hem de devlet için büyük avantajlar sunuyor. Bu sayede kayıt dışı ekonomiyle mücadelede etkin sonuçlar alınması hedefleniyor diyebiliriz.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Peki şimdi biraz perakende özeline gelirsek, perakende sektöründe en çok fiş olsun, irsali olsun gibi belgeleri işleyen sektörlerin başında geliyor. Büyük perakendecilerde milyonlarca işlem oluyor.
Doğru.
Burada özel entegratör çözümlerini kullanmanın ne gibi avantajları oluyor? Sizin geliştirdiğiniz çözümün bu noktada kapsamı nedir? Neler yapıyorsunuz?
Şöyle ifade edeyim, perakende sektöründe çok sayıda fatura ve irsali gibi işlemler yapan firmalar için özel entegratörlerin çözümlerini kullanmanın birçok avantajı var. Bu avantajlar operasyon verimliliği arttırmanın yanı sıra yasal uyum süreçlerini de kolaylaştırıyor ve aynı zamanda da maliyetleri aslında düşürüyor. Biraz önce yöntemleri sayarken işte özel entegratör ve entegrasyon arasında bir şeyden bahsetmiştim. İşte en azından bir personel istihdamı gerekiyor.
Hı hı.
Direkt entegre olduğunuzda. Ya da altyapınıza yatırım yapmanız gerekiyor. Teknoloji yatırımı yapmanız gerekiyor. Bunlar oldukça yüksek maliyetler. Dolayısıyla entegratör kullanmak bu maliyetler açısından, tasarrufu açısından önemli. Yine yüksek hacimli fatura irsali işlemlerinin manuel olarak yönetilmesi zaman alıcı ve hataya açık. Özel entegratör çözümleri bu süreçleri otomatikleştiriyor. Bu sayede insan hatası riski azalıyor ve işlemler hızlanıyor.
Hı hı.
Yine maliyet açısından bakarsak, tasarruf açısından bakarsak kağıt kullanımı, baskı, posta, arşivleme maliyetleri azalıyor. Dijitalleşme sayesinde bu maliyetler önemli ölçüde düşüyor. Aynı zamanda da çok çevreci bir yaklaşım sergiliyor. Bu konuşmaya hazırlanırken şöyle bir bakmıştım. Ortalama bir ağaçtan 8300 tane A4 kağıt üretiliyormuş sektörde. Yani kağıt sektöründe böyle tarifliyorlar bunu. Böyle bakarsak yani günde düzenlediğimiz binlerce belgeden binlerce ağacı aslında kurtarmış da oluyoruz.
Sürdürülebilirlik açısından da çok değerli bir
Önemli. Önemli. Hatta şöyle bir bilgi daha var. 6 silin bir işte 8300 tane A4 kağıtın üretimi için harcanan, ortaya çıkan karbondioksit miktarı 6 silindirli bir aracın 3800 kilometre yol yapmasına yakın olduğu söyleniyor.
Hı hı. Tamam.
Yasal uyum ve denetim kolaylığı açısından da bakarsak yine GİB tarafından belirlenen e-belge standartlarına uygun belgelerin oluşturulması ve saklanması önemli. Burada da yine entegratörler bu uygunluğu sağlıyorlar. İşletme performansından bakarsak işlemler anlık olarak takip edilebiliyor. Detaylı raporlar, uygulamalar yapılabiliyor.
Hı hı.
Sistemlerin entegrasyonu açısından bakarsak özel entegratör çözümleri mevcut muhasebe ve ERP sistemlerine kolayca entegre olabilir. Bu veri akışının ve süreçlerin bütünleşik bir şekilde yönetilmesi için önemli. Bunun yanı sıra tabii bu belgelerin güvenliği ve yedeklenmesi durumu söz konusu. Mükelleflerin e-belgelerini 10 yıl saklama zorunluluğu var. Bunları tabii saklama izni almış entegratörler tarafından güvenli bir şekilde saklanıyor ve veri kaybı riski de minimize edilmiş oluyor.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz diye bakarsak POS AŞ olarak Biz POS AŞ olarak perakende sektöründe yüksek hacimli belge işlerini yönetmek için kapsamlı özel entegratör çözümleri sunmaya çalışıyoruz. Bu çözümleri sunarken de yine 30 yıllık perakende tecrübemizden öğrendiğimiz müşteri beklentilerini dikkate alıyoruz. Bu doğrultuda da yine kolay uygulanabilir, teknolojik çözümleri ve kaliteli hizmeti uygun maliyetlerle sunmaya gayret ediyoruz. E-dönüşüm hizmetleri çatısı altında e-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye, e-fatura saklama hizmetleri ile birlikte uçtan uca çözüm sunuyoruz. Bu sayede perakende firmalarının e-belge ihtiyaçlarını tek platform üzerinden yönetmelerine olanak sağlamış oluyoruz. Belgenin üretilmesinden GİB'e veya nihai tüketiciye iletilmesine kadarki süreçler birçok aşama içeriyor. Bu aşamaların her birinde oluşabilecek sorunların tek elden desteklenmesi, sorunlara hızlı müdahale edilmesi hem müşteri memnuniyeti hem de mevzuatlara uyum açısından oldukça önemli. Biz de bu aşamada tek elden uçtan uca destek hizmeti sağlıyoruz. Yine bahsettiğim gibi bir belgenin satış noktasından üretilmesinden GİB'e iletilmesine ve nihai tüketiciye gitmesine kadar olan tüm süreci destekleyen bir yapı kurmuş oluyoruz.
Hı hı.
Yine bakış açımız olarak hangi çözümü sunarsak sunalım, gerektiğinde hızlı ve çözüm odaklı destek hizmeti sağlamanın, ulaşılabilir olmanın, müşteri beklentilerini iyi anlayıp doğru yaklaşımlarla doğru çözümleri sunmanın bizim için önemli olduğunu düşünüyoruz. En önemli farkımızın da bu noktada ortaya çıktığını düşünüyoruz.
Hemen bununla bağlantılı olarak bir soru daha arkasından sorayım size.
Tabii ki.
30 yılı aşkın bir süredir perakende sektörüne hizmet veren bir firmasınız. Sektörle ilgili pek çok çözümünüz ve hizmet portföyünüz var. E-belge çözümleriyle bunları birleştirdiğimizde perakendeciler için değer öneriniz nedir?
Şöyle ifade edeyim. Biz POS AŞ olarak aynı zamanda bir ödeme kaydedici cihaz, yani bir yazar kasa firmasıyız. Onaylı bir firmayız. Bunun yanı sıra da bir e-belge entegratörüyüz. Dolayısıyla günümüzde perakende satış noktalarında fiş kullanımı ya da e-arşiv fatura kullanımı gibi yaygınlaşıyor bunlar. Yine biz perakende sektöründe önemli zincir markalara yazar kasa donanımları birlikte Genius Open satış noktası çözümleri sunuyoruz. Bunların yanı sıra yakın zamanda duyurduğumuz bulutta Android POS çözümlerimizle mevcut çözümlerimizi daha küçük ölçekli firmaların benzer kabiliyetlerle ve daha düşük maliyetlerle kullanmalarına olanak sağlıyoruz. Hibrit yapıları destekliyoruz. Mevzuatların ve teknolojinin değişmesiyle birlikte perakende sektöründe de e-uygulamalar konusunda büyük bir değişim yaşanıyor. Firmaların bunlara adaptasyonu önemli. Bilgi ve tecrübemizi de işin içine kattığımızda çözümlerimizi e-belge çözümlerimizle harmanlayıp değişen mevzuatları ve teknolojiye uygun entegre çözüm sunuyoruz.
Sunmakta olduğumuz e-belge çözümleri perakendecilerin dijital sürecinde karşılaştıkları zorlukları aşmalarına yardımcı olurken iş süreçlerini optimize etmelerine ve maliyetlerini düşürmelerine de olanak sağlıyor. Bu çözümler perakendecilerin verimliliğini arttırarak müşteri memnuniyetini ve rekabet avantajını da maksimize ediyor. Bunların önemli değerler olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı hı.
Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet, evet, teşekkür ederim. Gerçekten çok dinamik bir sektör olan perakendede özellikle teknolojiden sorumlu olan yöneticilerin böyle akşam rahat uyuyabilmesi için uçtan uca çalışan çözümlere çok ihtiyacı var.
Çok, en çok biz çözüm üretirken aslında ben hani 95 yılından beri POS AŞ'de çalışıyorum. Ürettiğimiz çözümlerde özellikle ben işin içinde varsam şöyle diyorum, müşterimiz diyorum bir sorun yaşadığında bize ulaşmak zorunda kalmasın. Yani çözüm, ürettiğimiz çözüm ya da sağladığımız ürün kendi, sorun anında kendi çözümünü de üretsin, söylesin müşteriye. Desin ki şunu yaparsam bu sorun çözülecek.
Hı hı.
E-belge uygulamalarında da buna çok önem veriyoruz. Yani zaman zaman her sistemde olduğu gibi e-belge uygulamalarında da sorunlar olabiliyor. Dolayısıyla bir belge karşı tarafa iletilemediğinde niçin iletilemediği, olası sebepler, alınabilecek aksiyonlar gibi bunları portal ekranlarımızda ya da entegrasyon yöntemlerimizde aslında karşı tarafa söylüyoruz ve bu sayede daha desteklenen, daha kolay bir yapı sunmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Peki süremiz daraldı. Son bir sorum var. Birkaç dakikada onun cevabını rica edeceğim. Toshiba'nın bilgi birikimini de kullanan %100 bir Toshiba firması POS AŞ. Bunu da göz önüne alarak özellikle teknoloji alanında neler yapıyorsunuz? Yeni projeler, özellikle yapay zeka gibi ya da bulut teknolojileri gibi yeni projeler, yeni teknolojilerle ilgili birkaç sizden böyle başlık rica ederim.
Tamam. Teknolojiye yaptığımız yatırımlarla müşteriye en iyi ve güvenli çözümleri sunmaya devam ediyoruz açıkçası. Biz aslında müşterinin müşteri tarafından güdülenmediğim daha amiyane tabirle aslında müşterimiz nereye doğru gidiyorsa biz de oraya doğru gitmeye çalışıyoruz teknolojik anlamında.
Hı hı.
Bugün müşterimizin bir bulut tabanlı bir çözüme ihtiyacı varsa bulut tabanlı çözümlere ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii Yine biraz önce bahsetmiştim. Bulutta Android POS çözümümüz de bunlardan bir tanesi aslında gösterge olarak.
Hı hı.
Yine geliştirme aşamalarında yapay zekalardan faydalanıyoruz. Diğer yenilikçi teknolojileri de kullanmaya gayret ediyoruz. Tabii Toshiba olmanın büyük bir avantajı var. Asya'dan Amerika'ya kadar bütün uygulamalar, ülkelerde uygulanan iyi uygulamaları da oralardan alıp buraya getirmeye çalışıyoruz. Bunları da yine uygun maliyetlerle getirmeye çalışıyoruz. Yine bulutta sunduğumuz Android POS çözümlerimizde fonksiyonel özelliklerden ödün vermeden çözümler üretmeye çalışıyoruz. Çok bilinir Genius Open çözümlerimizin işte arkasındaki kampanya sistemlerimiz çok beğenilir, çok kullanılır. Bunları yine Android çözümlerimiz üzerinde de küçük işletmelerinde kullanabilmesi için gayret ediyoruz. Biz şöyle bir bakışımız var. Donanımlarımız bizim maalesef diyeceğim 10 yıl üzerinde çalışıyor. Yani <laughs> 10 yıl önce sattığımız cihazlar hala çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu söyleyeceğim bakış açısı önemli. Biz müşterilerimizin yatırımlarını korumaya çok özen gösteriyoruz. Dolayısıyla da yeni sistemler, yeni teknolojiler, bunların hepsini bu sistemlerin üzerinde çalışacak şekilde yatırımlar yapıyoruz. Bunun da müşterilerimize önemli bir değer kattığını düşünüyoruz. Çünkü 10 yıl süreyle çalışan bir cihaz bizim için önemli.
Evet. Peki Şükrü Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu perakendecilere değer yaratma yolculuğunda size kolaylıklar diliyorum.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.